Merhaba arkadaşlar, ben HarshLife. MTAD'nin 6. bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar video çekelim dedik. Blowz'ya başladık. Server'a girdik. Leve'den gittik. Serhan'dan vurdu. Sonra böyle böyle itemleri vardı. Ben de gelirken M14 falan buldum. Sonra LV'de bir de adamın bir engine'i, 4 tane tekeri falan vardı.
Fakir.
Aldık. Yok, 3 tanesini aldık. Bir engine, 3 teker istiyordu. Bir rotor, bir tank parçası istiyordu. Rotorumuz yoktu ama şanslıydık. Hangarda rotor çıktı. Neresin lan? Ha, tank parçası da Doomsday'den bulduk. Sonra Doomsday'e falan gittik. Hastaneyi sömürdük. Biz bunun içinde kalacağız. Öyle planlıyoruz. Jerrycan'imiz var. Blood Bag'in antibiyotik. Var oğlu var. Bende Makaro var. Daha yeni buldum Makaro falan filan. Bunlar yeterli. B. B. Ha. Şimdi ne yapacağız? Tent bulacağız. Kendimize bir yuva bulacağız. İçinde kalacağız. Yanımıza aa, kastı lan. Adam mı var?
Base var oğlum, ondandır.
Base'e bakınca oldu ama. Olabilir. Belki base'in kapısı açılmıştır. Ne biliyorum.
Olabilir yani.
Şimdi nereye gideceğiz onu hiç bilmiyorum. Helikopter var. Helikopter bayağı yani indiremiyor.
Daşaklı ama.
Bir de aşağıda da yavaş. Her şeyimiz full. Tent lazım bize. Tent. Tent'i attırmamız, item atmamız lazım. Attırma dedim.
İtem attırmamız lazım.
Aynen. Tent var da alamıyoruz. Gel. Top Gear'da bu silahın ismi M60.
Hmm.
Serhan'daki. Evet. Kasmasın diye korktuğumdan 800x600 yaptım.
Base'in etrafına baksana.
Full HD, yani full şey yapmadım. Yani item var. Serverda yeni başladık. Tüm tentlerimizi Blozy kaldırdı sağ olsun. Atilla'la falan. Atilla'yla.
Atilla la la.
Atilla'yla ne demek lan?
Atilla'yla.
Nerede bulduk? Adam nerede? Nerede bulduk? Şuraya inek lan.
Piramidin yanındaydı işte. Burayı hatırlıyor musun? 3 kişiyle çalışmıştık. Tent mi lan o? Tent var.
Hani lan?
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Ben ne gördüm? Alır mıyız?
Alırız. 2 tane var lan hem de.
Aşağı. Evet de. Nasıl ineceğiz? Yer yok.
Sen beni suya atsana. Suya atla beni. At beni.
Yok lan, ineriz ineriz.
Sen helikopterde bekle, ben bakayım sana.
Zombi de bize beraber. Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam. İn.
Good boy. Kaldır.
Ne kaldıracağım?
Bence var orada bir şey.
Zombi geliyor ha. Şşş.
Hala geliyor mu? Gelmiyor.
İyi. Tamam.
Evet bak.
Zombi fake attı. Oo.
Painkiller, Medic Kit, Blood Bank.
Oha, dolu lan.
Bunda hiçbir şey yok.
Mı? Mı? Dolu bu.
Bundaki medikit'i alıyorum, antibiyotiği alıyorum, blood alıyorum.
Kanki.
Heh.
Şuna gel bak. Al.
Bunda bir şey yok, bunu rim alıyorum.
Aynen Remove'da da şuradaki.
Lan biri sıktı.
Ben. Abi çabuk boşalt. Diğer tenti boşalt. Geldi mi? Geldi mi tent?
Gelmedi yok. Gidiyor galiba.
Nasıl gidiyor ya?
Bir yazı o ne lan? Yok.
Nasıl?
Çok tatlı. Kanki helikopterde yer var mı?
Var var. O bilmem kaçları götür işte. Cam Aynen o da var.
Mermisi yok ki, neyini götüreceğim?
Makara var mıydı ya? Benim yerim niye yok? Ben az su içmem lazım. Çok durdum. Heyecanlandım ben. Bir tane gören masum köylü.
<laughs> İtem gören masumuzdur.
Tamam. Peki.
Uzak.
Neden tent gelmiyor?
Kanki çok da bir şey yokmuş ya.
Ya taşakta ama. Biz tenti bırakak orada yine alırım, şey yaparız.
Maglarını alıyorum.
Ha mandıra al ya mandıra. Zaten manglana.
Zaten silahını buluyoruz.
Aynen. Coin kastı. Bence adam geliyor.
Buraya çadır mı kondu? Hangi gerizekalı?
İşte.
Evet, benim yerim kalmadı başka.
Şimdi PD yemek var. Bir. Yemekleri al hacı ya, boş ver.
Su var mı?
Su işte. <laughs> Sonra yemekleri al.
Dur bir dakika la.
O vurulmuyor. Arkadan koyabiliyor sadece buraya.
Antibiyotik, medikit, water bottle yok.
Yer yok.
Yer yok işte, onu diyorum ya.
O zaman şey yap kanki. Fazla medikit var değil mi içeride?
Alamadıklarımızı da kullanıyorum yeter, ne yapalım.
Bloodbag'leri alak ya, atak bazılarını. Yemek getir azıcık, su falan getir.
Suyu yok ki getireyim.
Yok mu?
Yok.
Tamam bunlar yeter bize.
Medikit getirmiyorum artık, hayvan gibi medikitimiz var. Box of Matches boş ver onu, medik boş ver, klotikleri boş ver.
Hadi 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 seri. Gitmemiz lazım hadi.
Tamam gideriz. Yemekleri alıyorum artık.
Allah'ım çıkı demesi gibi kalacağız.
Hadi gidelim.
Allah'ım unutuyor. Blood'dayız. Söylemiş miydim Blood'da?
Evet.
Söylemiştim değil mi? Çok
Tekrar başladık dedim. Şöyle dedim, böyle dedim, anne dedim, bak dedim.
Antibiyotik alayım amına, ne yapayım? Hadi yürü. Heyecan sök sök sök.
Yemekte ben alayım. Sökeyim mi? Tekrar gelmez miyiz oğlum?
Sök. Boş ver. Dur dur sökme. Çık.
Sökmedim.
Çık. Ben deneyim bir kere.
No, no dediğinde sökmüyor, yes dediğinde söküyor. Nasıl çok zeki değil mi?
Diyor ki.
Kanki no dediğinde sökmüyor işte, anla.
Yine sökmek söker misin falan falan. Brezilya biraz.
Bence şey diyor ya. Söktüğünde kaybolacak falan filan, emin misin?
O da olabilir yani. Zeki çocuk. Akıllı bıdık.
Mantının sayesinde.
Bence yerden bulacağız onu. Yapacak bir şey yok.
Bence de. Adama yazık oldu.
Ama biz eskiden ne Big Tent var mıydı burada?
Vallahi hiç görmedim.
Bizde var mıydı? Yok.
Bence artık bir şey bulalım. Tent.
Yarram biz ne arıyoruz?
210 M4 Stanak var.
210 mu? M4 sana. Vay.
Aynen. Zenginim ya abi.
Ben M14 Elizabeth.
60 MP5 var. 90 PDV var. 16 hangi silah lan?
Sen konuşuyorsun, kuş konuşuyor amına. Tentlere bak aşağıdaki. Bak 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 bak. 3 tane.
İn bilen oraya değil. <laughs> Oğlum bu ne ya? Ölmeyelim lan.
La la la. Ananı sikeyim, flash patladı sanki.
Lan.
Ananı sikeyim çocuğum.
Onu görmedin mi?
Ananı. Devam et.
Evet, bunları nasıl çıkacağız Umut?
Toolbox diyorum ben.
Bunun üstüne inmek lazım lan, olmuyor bunlar.
Toolbox diyorum.
Toolbox'la sen.
Bir dakika.
Bir dakika, ben geçen güne çok zekiyim.
Nereye gittin lan?
Kapın çalıyor, kapın çalıyor.
Nereye gittin?
Tepeye çıkıyor.
Ne yaptın?
Tamam, buraya çıkılmıyor. Üstüne ineceğiz buraya.
Üstüne mi? Yok. Hadi bir.
Tamir oldu mu?
Evet.
Geliyorum. Şeyi yaklaştır. Mikrofonu yaklaştır.
Evet.
Aferin. Good boy.
Ananı sikeyim.
Oraya tent koyan zihniyete bak.
Orada bir şey yoktur bence ya. Helikopter var lan karşıda.
<laughs> Oğlum bu ne ya?
Abi.
<laughs> Adam olmasın lan, dikkatli ol. Dikkatli. Li. Onu da ben alayım.
İnmek sorun.
Köşeye doğru in ya.
Ben buna vururum. Ananı siktiğim çocuğa.
Çağcı. Bence biz öleceğiz var ya. Bence biz öleceğiz var ya. Bence biz öleceğiz var ya.
Hissediyorum. Ananın amını sikeyim. Buna spam mı lan? Aya.
<laughs> 80 can kaldı lan. Ben atlasam ölür müyüm acaba? Lan çarpacağım lan.
Ananı almıyorum.
Aa! <laughs>
Almıyorum. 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 Almıyorum.
Ben çıktım oyundan.
Ah! Abi %27 can kaldı. Girme. Lan! Sıfır can. Düşüyoruz.
<laughs> Oyundan çıktım.
Ananı sikeyim, patladı.
Öldün mü? <laughs> Ya.
Öldü.
Oğlum ben öleceğiz dedim, öldük lan.
Abi. Amına kolum çocuğu. Amına. Tamam. F.